Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sevgi gününe hoş geldiniz. Sevgi günü videosu yapacağız.
Evet, sevgililer gününüz kutlu olsun demek istiyor benim canım oğlum. Şöyle biraz yukarı çık, gözükmüyorsun babacığım.
Çocuklar, bugün konumuz sevgi günleri.
Evet. Ben bir şeyler anlatacağım değil mi?
Evet.
Bir şey söyleyecek misin arkadaşlara?
Hı hı. Çocuklar kanala abone olmayı unutmayın, benim kanala.
<laughs> Onun kanalına da abone olun.
Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayın. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Kapıyı çek babacığım. Kapıyı çek oğlum. Ses gelmesin içeriden.
Çok komik değil mi?
Evet, çok komiksin gerçekten, müthişsin. Hadi görüşürüz. Evet sevgili dostlar, <laughs> ufak bir giriş yaptık Eymen Efendi ile beraber. Bugün Sevgililer Günü, 14 Şubat, özel bir gün. Bu özel gün dolayısıyla bir şeyler anlatmak istedim size. Aklıma bir şey geldi, onu sizle paylaşmak istiyorum. Ben yıllar önce 99 yılında üniversite sınavına hazırlanırken, şu kamerayı da ayarlayayım ben, çok yukarıdan aldı. Evet. Üniversite sınavına hazırlanırken TMS dershanesi matematik öğretmenim Hakan Hoca ilk derste tahtanın kenarına daha kendini tanıtmadan şunu yazmıştı. Bir kalp çizmişti. Ortasına bilgi, hız, dikkat yazmıştı. Bir açıklama da yapmadı. Sonra da başladı ders anlatmaya. Ben bunların ne demek olduğunu tabii sene içerisinde anladım. Yani sınava hazırlık sürecinde ne demek istediğini anladım. Çünkü ben bir sözel öğrencisiydim ve matematikle olan ilişkim de ta lise 1'de kalmıştı ve kötüydüm matematikte, çok kötüydüm. Ama sağ olsun, Allah razı olsun Hakan Hocam sayesinde 30'a yakın net çıkardım. Ben bunu kendi öğrencilerime anlattığım zaman hani hocam nasıl, yani nasıl başardınız bunu falan. Ben de hep şey diyordum, yani başka çarem yoktu. Yani yapmak zorundaydım. Çünkü benim okul puanım çok düşüktü. Okuldan eklenecek olan puan. Lise 1 6 zayıf, lise 2 2 tane zayıf. Yani ders notlarım çok düşük olduğu için, ki bizim zamanımızda orta öğretim başarı puanı diye bir şey yoktu. Üniversite sınavında aldığın puanla sınava giriyordun. Haliyle ben de okul derslerini pek sallamıyordum. Hani deselerdi ki yarın bir gün bir kanun çıkacak, bak okul derslerinin puanları da etkili olacak denseydi elbette ben bir şeyler yapardım. Çünkü ben çok kanaatkar öğrenciydim. Geçme notu 50 ise 60 için kendimi zorlamazdım. Nasıl olsa bir işe yaramıyor falan derdim ama lise sona geldiğimizde böyle bir kanun çıktı. Artık okul puanları da hesaplanacak dendi ama benim için artık çok geçti. Çünkü lise 1 ve lise 2 yatmışım. Lise sonunda bir teşekkür aldım ama o da pek puanı yükseltmeye yetmedi. Haliyle benim diğer sözel öğrencilerden farklı olarak bir şeyler yapmam gerekiyordu. Bunda da çıkış noktam matematikti. Çok da umutsuzdum kendimden ama sağ olsun Hakan Hocam sayesinde 30'a yakın net çıkardım. Bu başarımda kendisinin büyük bir emeği vardır. Matematiği o öğretti bana diyebilirim.
Tahtanın kenarına yazdığı bilgi, hız, dikkat bir kalp çizmişti. İçine de bunları yazmıştı. Bugün Sevgililer Günü. Fuzuli ne kadar şöyle dese de her ne var ise alemde aşk imiş, gerisi kıylü kal imiş ancak dese de biz aşka bu dönemde şöyle baksak yeridir. Aşk zenginlerin işidir efendim. <laughs> Zenginlerin oyuncağıdır diyerek biz asıl aşkımıza yönelelim. Şimdi kalbimizin içerisinde dostluklar, arkadaşlıklar, flörtlerimiz vesaire bunlar elbette olacaktır. Aşk, sevgi, dostluk bunlar kıymetli şeylerdir, değerli şeylerdir. Ben de önem veririm. Sizin yaşınızda daha da değerlidir bu tip şeyler ama ben her zaman şunu söylüyorum öğrencilerime. Şu anda 17-18 yaşındasınız belki. 28 yaşına, 38 yaşına geldiğinizde hayatınızda olmayacak insanlar için şimdiden geleceğinizi karartmayın. Yani 30 yaşına geldiğinde şu anda uğruna kahırlar çektiğin, gece gündüz onu düşündüğün kişiyi 30 yaşında hatırlamayacaksın bile. O senin hayatının bu döneminde yer alan bir kişi. Olaya birazcık böyle bakmak lazım. Bizim kalbimizin içerisinde tek aşkımız, sınavımız, geleceğimiz olmalı. Bu üç kelime bilgi, hız, dikkat. Bunları birazcık açmak istiyorum size. Umarım faydası olur. Bilgi, bu sınav sizden bilgi düzeyinizi merak ediyor, ölçüyor. Bilgi düzeyinizi ölçecek ve bu bilgiyi tam anlamıyla alıp sınava girmenizi tavsiye ediyorum. Daha önceki videolarda defalarca söyledim. Cin olmadan adam çarpmaya çalışmayın dostlar. Yani YouTube'da görüyoruz bir sürü var işte 10 maddede halk edebiyatı diye adam başlık atmış. Yani koskoca halk edebiyatı 10 madde. Ne bileyim işte paragraf sorularını tam okumadan bak sadece şurasını oku çözersin gibi hikayeler, masallar fazlasıyla var. Şimdi ben özet karşıtı değilim. Elbette özetler önemlidir, hap bilgiler önemlidir ama hep söylerim, hapı yutmamanız için önce konuyu öğrenmeniz lazım. Yani halk edebiyatını 15 maddede özetlemeden önce, önce bir halk edebiyatını öğren, sonra 15 maddeyle 20 maddeyle özetlersin. Yani bilgi. Bilgi çok önemli dostlarım. Bilgi eksiği olarak sınava girmememiz lazım. Öğrenerek, bilerek bu işi yapmamız gerekiyor. Ama biliyoruz ki bu sınav sadece bilgiyi ölçmüyor. İkincisi de hız. Hızımızı da ölçüyor. Hızlanmak için yine sizin işte kısa sürede nasıl çözerim duygunuzdan faydalanan bir sürü insanlar var. Soruları tam okutmadan çözen sihirbazlarımız var. Hızlanmanın tek yolu bol bol soru çözmektir dostlar. Yani sorunun sadece şurasını oku, sadece burasını oku. Aman aman öyle işlere girmeyin. Öyle büyük kumar. Cidden büyük kumar yani. O riski almaya değmez. Hızlanmanın tek yolu bol bol soru çözmektir. Kendi dersim için konuşacağım. Diğer derslerle ilgili ahkam kesemem.
Türkçe'de yani atıyorum mesela işte paragraf ya da sözcükte yapı ya da noktalama işaretleri, ne kadar çok soru çözersen o kadar hızlandığını sen de fark edeceksin. İşte metinde altı çizili sözün parçaya kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Vatandaş diyor paragrafı okuma, sadece oraya oku. Hayır, o kendi şovunu yapıyor size. Yani tahmin ediyorum 5-6 yıllık bir öğretmen ya da 10 yıllık bir öğretmen ona benzer sayıda epeyce soru çözmüş. Kendi şovunu yapıyor. Ben de mesela 17 yıllık öğretmenim. Ben de o tarz sorularda parçanın tamamını okumuyorum. Sadece altı çizili okuyorum ama sınavda değilim. Onun rahatlığı var üzerimde. Ve ona benzer milyon tane soru yazdım ve çözdüm. Haliyle iyice tecrübelendim artık. Ama sen benim gibi değilsin ve senin tek hazırlandığın ders Türkçe değil. Türkçenin dışında bir sürü dersler var. Haliyle senin benim düzeyime gelebilmem için daha 10 fırın ekmek yemen lazım. Onun için senin yapacağın şey soruyu okumak. Ama doğru bir okuma. İşte o soruda nereye dikkat etmek gerekiyor, nasıl bakmak gerekiyor, hepsini anlattık videolarda. Oradan yararlanabilirsiniz. Hızlanmanın tek yolu değerli dostlarım, tekrar söylüyorum, soru çözmek. Bol bol soru çözmek. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar hızlanırsınız. Bu sınav bir de dostlar dikkati ölçüyor değil mi? Yani biliyorsun, yeterince hızlısın ama ne oluyor? Hocam dikkatimden kaçtı, işte dikkatsizlik yaptım gibi durumlarla bazen soru kaçırabiliyoruz. Dikkat noksanlığı ile ilgili uzmanlık alanım yok. Bununla ilgili bilgiler size aktaramayacağım. Ama dikkatinizi dağıtan şeylerin ne olduğuna odaklanmaya çalışın. Yani ben hatırlıyorum üniversite sınavına hazırlanırken annem salonda çay karıştırsa kaşığın sesinden rahatsız olurdum. Şimdi düşününce diyorum ki ya ben demek ki takacak bir şeyler arıyormuşum. Yani çünkü şöyle bir ruh haliyle masadayım ben o anda hatırladığım kadarıyla. Ben ders çalışıyorum ya. Kainatın sırrını çözüyorum arkadaş. Yani benim için o kadar önemli bir şey bu. Çünkü yıllar sonra ilk defa bir masaya oturmuşum. Ders çalışıyorum arkadaş. Yani gerekli hassasiyeti herkes gösterecek ben gösteriyorsam gibi. Takacak bir şey arıyormuşum. Annemin çayı karıştırması bile benim canımı sıkabiliyormuş mesela. Buna benzer başka durumlar. Mesela deneme sınavında öğretmenin yürümesi, sınıf içinde yürümesi. Dağılıyordu, dikkatim dağılıyordu. Meğer ben büyütüyormuşum kafamda. Yani tam anlamıyla odaklanmıyormuşum işime. Odaklansam ne o kadını göreceğim, yürüyen kadını, ne de başka bir ses benim dikkatimi dağıtacak. Haliyle yaptığın işe tam anlamıyla konsantre olmaktan bahsediyorum. Ama onun dışında dediğim gibi dikkat dağınıklığı ile ilgili elimde şey yok.
Bir materyal, bir bilgi yok çünkü uzmanlık alanım değil. Bununla ilgili sevgili Ceren Hocam'la bir video yaparız. Yani dikkat dağınıklığının sebepleri nelerdir? Neler yapması gerekir bunu yapanlar? Ne gibi çözümler var vesaire. Mesela bir öğretmenim ben üniversite sınavına hazırlanırken şöyle söylemişti. Ben bunu denedim. Bir müddet denedim. Hani faydası oldu mu bana bilmiyorum ama size de <laughs> söyleyebilirim. Yani biraz değişik, tuhaf bir yöntem. Ben demiştim ki yani paragraf sorularını okurken dikkatim çabuk dağılıyor. Yani ben paragrafın ortasına geldiğimde paragraftan kopuyorum. Aklıma bir sürü şeyler geliyor. Öğretmenim de şöyle söylemişti. Zihin çok karmaşık bir yapıdır ve aynı anda birçok şeyle birden uğraşır. Mesela ben şu anda bir video çekiyorum. Sizlerle konuşuyorum ama şu sağ tarafımdan güneşin yansıması aslında beni rahatsız ediyor. Zihin bir yandan da onunla meşgul aslında. Yani farkında olmadan bilinç katmanları birçok şeyle uğraşıyor. Senin bu noktada demişti bunları yönetebilmen lazım. Hocam ne yapmalıyım? Soru çözerken sakız çiğne dedi. Allah Allah dedim. Yani ne işe yarayacak? Sen yap, söylediğimi yap dedi. Yani sakız çiğneyerek paragrafları okumaya çalış dedi. Bu sana aynı anda birden fazla şeyle meşgul olabilmeyi öğretecektir dedi. Uyguladım da bir müddet uyguladım. Hani faydası oldu olmadı bilmiyorum. İyi bir derece çıkardım sınavda. Sözelden, Türkçeden. Belki de onun faydasıdır. Size de bunu söyleyebilirim. Yani soru çözerken sakız çiğneyin. Yani çok zor olur. Böyle bir yandan cak cak sakız çiğneyip bir yandan paragrafı anlamaya çalışmak gerçekten çok zor. Onu başarabildiğin zaman zihninin farklı işlerle meşgul olabilmesini de zihnine öğretebiliyorsun gibi bir durum. Ama dediğim gibi uzmanlık alanım değil. Bu konuda budur bunun çözümü diyemem. Benim öğretmenimin bana bir tavsiyesiydi bu. Ama değerli hocam Ceren hocamla bir video yapacağız. Dikkat dağınıklığı üzerine onun da bilgisini sizlerle paylaşırım. Evet değerli dostlarım, bilgi, hız, dikkat. Bizim aşkımız, meşkimiz, olayımız bu. Kalbimizin içerisinde olması gerekenler bunlar. Yani aşk, sevgi, dostluk bunlar güzel şeyler. Hayatı anlamlı kılan şeyler ama şu anda değil be abi. Yani ben <laughs> bazen öğrencilerim böyle moralleri bozuk olur. İşte kafaya birini takar falan işte sevgilisinin adı diyelim ki Ayşe. Ben derim ya sen bir üniversiteye git bak üniversitede ne Ayşeler var. Ya da tam tersi işte diyelim ki sevgilisinin adı Hakan. Sen bir üniversiteye git bak üniversitede ne Hakanlar göreceksin. Ya boş ver şimdi takma kafana senin olayın sınav derim hep. Size de bunları söyleyeyim. Yani hayatınızdaki X kişi her kim ise ve sizi meşgul ediyorsa, meşgul etmiyorsa zaten sıkıntı yok. Yani sen sınava hazırlanıyorsun. Senin sınava hazırlanmana engel teşkil etmiyorsa hiçbir problem yok. Zaten olması da güzel bir şey. Ama engelliyorsa, seni meşgul ediyorsa, zihnini meşgul ediyorsa Tez bir ayrılık <laughs> tavsiye edeceğim size. Evet değerli dostlarım, sevgililer gününüz kutlu olsun. Benim sevgilim biraz önce gördüğünüz yanımdaydı. Kendinize iyi bakın. Güzel bir pazar diliyorum size. En güzel üniversiteler sizin olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.